Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Freddy değil, Freddy Reis. Freddy Reis'teyiz. Kasadan biraz ses geliyor, kusura bakmayın. Bugün sizlerle birlikte dün videoyu montajladıktan sonra, montajlarken, dünkü Michael videosunu montajlarken aklıma geldi bu build. Daha iyisi yapılabilir Okyanus'un çağrısıyla ama tahmin edin bende ne yok. Vallahi ne yok ki acaba? Neyse, biz bu şekilde yapacağım. Aklımdaki fikri anlatayım size. Olur olmaz bilmiyorum çünkü denemedim. YouTube'da da birinden görmedim, yani kendim aklıma geldi. Neyse, o zaman bu build'i anlatalım. Alo. Oradan da maça geçelim. Gözetim. Bir jeneratöre vurduğumda 16 saniye... Dur lan. O beyaz mı yanıyordu? Heh, aynen. Beyaz bir hareyle görünüyor. Ondan sonra bir kişi, bir kurban o jeneratöre tekrar dokunduğunda 16 saniye boyunca sarı bir şekilde o yanıyor. İlk vurduğumda beyaz, sonrasında tekrar dokunursa sarı yanıyor. Yani şu süreyi onu siktir edin. Hex Ruin. Bu eski gücünde kesinlikle değil. Eskiden %200 geriliyordu. Son halinde onu %100'e düşürdüler. Son halinde de yani birinci halinde %50, ikincide %73, üçüncüde %100 olarak değiştirdiler. Ben çok saçma. Şu şekilde olması daha mantıklı olurdu. Birincisi %50, ikincisi %100, üçüncüsü %150 olsa çok çok daha mantıklı olurdu bence. Şimdi bu bir Efsun totemi olduğu için bir totem yanacak. Onu da ölsün ölümsüzle korumaya çalışacağız. İlk kırılan totem her türlü bu olacak. Yani şöyle diyeyim. Ruin kırılsa bile Ruin özelliğini buna enjekte edecek. Aslında Ruin için bu geçerli sadece. İlk kırılan totem ölümsüz oluyor. He, mesela şeyle bunu kombolarsanız şu şekilde oluyor. Neydi o şeyin perki? Ruhun. He, mesela bölgeye musallatla kombolarsanız iki tane bölgeye musallat atmış oluyorsunuz. Ama olayımız bu değil arkadaşlar. Yani öyle onu da kullanırsınız diye söylemek istedim sadece. Efsun Pentimento. Şimdi diyelim ki ikisi de kırıldı. Yapacak bir şey yok. Olmayacak bir şey değil. Ama dur. Karar değiştirelim. İkisi de kırılırsa şunu kullanalım.
Tamam. X de kırılırsa baskıyla baskı kurmaya çalışacağız. Evet, ama şimdi bizim olayımız ne arkadaşlar? Şimdi bunları aldık, olayımız ne? Şimdi biliyorsunuz ki Freddy jeneratörlere ışınlanabilen bir katil. Ve bunu da isterseniz fake de atabiliyorsunuz. Aşağıdaki barı doldurmazsanız karakter ışınlanmayı kesiyor. Bu eklentiyle fake atamıyorsun. Mecbur o işaretlediğin jene gideceksin. Ama bütün jeneratörlere aynı anda o ışınlanıyormuş efekti gidecek. Yani sen sadece bir jeneratörde ışınlanabileceksin ama bütün jenlerde o ışınlanma efekti olacak. Buradaki planım ne? Şimdi beni gören kurbanlar büyük ihtimalle jeneratörden kalkacak ve jeneratör ruin'de gerilemeye başlayacak. Bu da haresini beyaz yaktıracak. Geri oturursa zaten sarı yanacak ama benim olayım burada zaten önce beyaz yanması. Bu sayede kurbanların hangi jeneratörde olduğunu bileceğim. Işınlanmamın da bekleme süresini bu da %3 arttırıyor. Her rüyada olan kurban başını %3 azaltıyor. Işınlanmamın bekleme süresini bu sayede daha da hızlı ışınlanacağım. Her rüyada olan kurban başını %3 olarak toplamda %6 desek %12. %12 hızlanmış olacağım bütün kurbanlar rüyada olunca. Planım bu. İnşallah işe yarar. İşe yaramaz rezil kepaze olduk ama. Hadi maça geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, geldik. İyi mi oldu? Bence kötü oldu. Hastanenin gelmesi. Otoyavın atmışlardı aslında. Ama adak koruması geldi hemen ardından. He, bu arada arkadaş şey diyebilirsiniz. Sen vurmadan gözetim çalışıyor mu diye. Eskiden çalışıyordu. Ona bir değişiklik getirmedilerse çalışıyor. Evet adamlar yok. Alo. Hı, merhabalar. Dwight. Ben geldim ama hocam. Alo. Dwight öldü arkadaşlar. Çok üzüldük vallahi. Tamam. Şimdi hemen bir yere ışınlanalım. Bu arada çalışıyormuş gördüğünüz gibi. Evet bakın o iki gen bıraktılar. Hemen şimdi o iki jene gidelim. Arkamdan biri koştu. Duydum bu arada onda.
Şurada sandık açıyor biri. Açtırtmadık. Alo. Şu taraftan koval. Alo, oyun kasmasam mı? Evet, ilk hasarımızı vurduk. Oyun orada saçmalamasaydı. Evet. Burası ölüm spotu arkadaşlar. Bu adamı hemen bırakalım. Jen, alo. Yapmanız hiç hoş olmaz ama. Ver bakayım bana bu spotu. Hop vurdum bak. Bu tarafta bırakmak istiyorum. Tamam, bu güzel oldu. Ya herkes de çözmüş amına koyduğumun oyununu ya. Sen yaralı yaralı. Evet, sen hakkın rahmetine kavuştun gibi. Şöyle alalım ki flash save yemeyelim. Şu jene geri oturmuşlar saygısızlar. Evet, saygı bitmiş ya vallahi ya. Emek sen de öldün. Hiç hoş değil. Anlıyorum. Şöyle aldık. Güzel. Hadi bakalım. Şu anda güzel geçiyor oyun. Yalan yok. Şurada adam var. Jen bitti. Şu adamı hafif tünellesek işte fena olmaz diye düşünüyorum. Neyse, şey aldılar. O ikisi burada. Güzel. Tamam, atla şey.
Şöyle uzakta o yana ben niye gittiysem amına koyayım, çok mantıklı bir hareket tabi. Bu jende hiç kimsenin olmadığı belli zaten. Hepsi orada. Büyük sorun. Aha. Merhabalar. Sen bak yetiştin. Mal. Ay kusura bakmayın biraz sinirlendim ama. Yani bu salaklıktır, bu saygısızlıktır ya. Evet ölümsüz gitti olsun da. Her bu öldü. Olur. Flash save'de yemeyiz buradan. Bu arkadaşımızı şuraya asıp bir yere ışınlanalım. Şöyle o. Yok lan fake değil. Ben geldim. Merhaba kuzum, ne haber? Ne yaparsın be kardeş? Yani şey de güzel. Fake sanıp bırakmamaları da aslında hoş oluyor. Fake sanıyorum ben çıkıyorum. Tabii. Ben geldim ama yani bu ne saygısız. E sen medkit de basmadın. Hocam sen öldün. Oğlum ne kadar hızlı geliyor lan ışınlanma. Daha yeni ışınlandım. Çok iyi bak şu kurbanlar rüyadayken daha hızlı şey yaptıran çok iyiymiş. Gerçekten. Oyun kasması tabii da. Alo. Lan nereye geldim ben? Arkadaşlar en büyük değil tek rakibimiz oyun çok şükür. Evet bu adam öldü arkadaşlar. Vallahi çok üzüldük. Tabii. İnşallah sayısı yoktur. Yokmuş. Cem bitti, çok üzüldük ya vallahi. Her adam öldü. Vallahi. Nasıl üzüldük ya, ağlayasım geldi. Tamam benim ışınlanmam geldi. Şöyle yapalım. Cam patlamış. Aa, onlar rüyada değil. Oğlum bu kadar da korkma lan, tamam. Alo. Bu da mı palet? Arkadaşlar ben bu iş gizleme işini yapıyorum gibi ya vallahi. Ego olarak algılanmasın ama.
Bunların flashçısı vardı. O nerede? Görünmediğini zannediyor şu arkadaki şahıs. Sprinter mi var senin? Tabii hammalı. Saldın mı? Oğlum salma ya. Oynuyorduk. Oğlum Freddy o kadar güçlü bir katil de değil ki kanks. Vallahi nasıl üzüldüm şu an saldıklarıma da. Kahroldum ama. Evet, herkesi son asılışına getirdik. 150 şans tutturamadık vallahi, ne kadar şaşırdım ya öyle. Etmek şuradaydı büyük ihtimal. Bu zaten saldı. Ben bunu dönüp dolaşıp burada bulurum ya. Evet kargalar. Oh, T-Bag. Lan yan. Ana doğru lan, bizim rüya kıskaçlarımız vardı arkadaşlar. Arkadaşlar adam gitmiş ya. T-Bag açacak, izle. Atmadı, göt etti beni, helal olsun. Şerefli namuslu bir adammış öyle. Neyse şöyle rüya kıskacı bırakalım sağa sola. Ben bunu unuttum ya. Şöyle mesela şuraya bir rüya kıskacı atalım arkadaşlar. Maçlar çok uzun ya. Gel bakayım nasıl geliyor. O flash sevmedik. Yememişiz. Evet, bir kişi daha çıktı oyundan. <laughs> Nasıl üzüldüm ya vallahi şu an. Neredeydi o flash deneyen kötü şahıs? Aa, Johnny geri oturdu. Alo. Meg oturdu şimdi oraya. Yani böyle bir yüzsüzlük olamaz arkadaşlar. Şöyle vuralım bir tane. Ana, o niye sarıyan lan o zaman? Vallahi jam bitti ya vallahi ya. Maç mı dönüyor arkadaşlar? <laughs> Aynen aynen, neler yapıyor işte. Alo. E sen öldün kuzu. Ama oyun kasmasa işte. Oyun hala kazıyor. Oyun hala kasıyor.
Allah Allah ya, öyle mi olmuş? Vallahi. Aa doğru lan, ben more aldıydım ama. More atalım. Ay alışık değiliz ki. Alo. Hani ben more gör... Oğlum nereden geliyor lan? Harbi Fred oldum. Merhabalar. Kaçarsa da kaçsın. Evet. Evet arkadaşlar geldik. Benim kamera donmuş bir saniye. O nasıl donmuş böyle? Bir bip aldık. Kurbanların da perkleri. Ben şu kameraya bakıp geleyim. Evet arkadaşlar, moralim bozuk. Maça başladık, bunu kurbanlar attı. Şöyle. Yanlış gösterdim galiba. Arkadaşlar beni nasıl tanırdınız? Ben de iyi tanırdım ya galiba. Şu ikinci sıradaki lavuk var ya, elemanın 8K saati varmış arkadaşlar. Eleman ırzıma geçecek benim büyük ihtimalle. Atlamaz diye bekliyordum belki yeme. Yermiş. Evet arkadaşlar, adam gitmiş. Vay amınıyım diyoruz. Neyse arkadaşlar, ne demişler? Kaçış yoksa zevk almaya bakacaksın da sen büyük sattın hocam. Sen çok büyük sattın ya vallahi. Ya nasıl üzüldüm şu an. Neyse. Ne diyorduk? <laughs> İnanın bilmiyorum, çok korkuyorum şu an, 8K saatlik adamlar var ya. Neyse, free hit verdik. Güzel. O merkez jenini büyük ihtimalle bitirecekler. Ama yapacak bir şeyim yok şu anda. Hook almamız lazım.
Evet, eleman direkt terk etmiş burayı. Ve düştü. Acayip iyi aynen. Çok endişeliyim gerçekten arkadaşlar, yalan yok. Şöyle fake atalım belki biri çıkar diye. Çıkmadı. Hemen orta jenden uçacağım. Şu orta jen değil büyük ihtimal ama. Değilmiş arkadaşlar. Orta jeni bitti. Aa, bitmemiş. Hatta orta jeni ilerlememiş. Aa. Atmadı. Aa, zaten hızlatmanın da perk'ü varmış. Aa, böyle iptal edebiliyoruz mu lan? İyiymiş iyiymiş, bak bunu bilmem iyi oldu da kankam ben seni takip etmeyeceğim, ace'sin sen. Ben deli sikmedi yani. Tamam, yine birileri rüyaya girdi. Tamam, ölümsüzümüz gitti, hiç önemli değil. Oğlum nereye gitti bu adam amına? Heh, gel bakalım. Kovalayacağım, diğer adamları bulamadım çünkü arkadaşlar. Takip etmeyeceğim, ace'sin sen. Ben deli sikmedi yani. Vallahi. Yemedik. Niye yemedik? Sen de fazla uzaklaşamadın. Ben nereye girdim? Bence bu şey değil de neyse. Bu taraftan kıralım bakalım. Hata yaptım bu arada. Diğer taraftan kırsam daha iyiydi benim için. Oğlum ben seni Bloodlust'la falan bir şekilde yakalayacağım ya. Hop Bloodlust. 1. Nasıl hit değil hocam? Bu arada şu an maçı büyük satıyorum ya. Öf. Şunu yapmamam lazım.
Bu adam yani elinde sonunda yakalayacağım da yani bana kaybettirdi. Ama benim ruinim de mi gitti? Neyse arkadaşlar baskı vuracağız. Ha. Kanka cidden palet mi bekliyorsun ya? Senin 8... Dur lan senin değil. Bu arada maç kesinlikle bana yazar. Ne totemlere baktım ne... Ace'i çok şey yaptım. Kovaladım. Bu kadar kovalamamam lazım Ace'i. Maç %100'üyle bana yazar yani. Bunun başka bir şey yok. Bunu da otomatik. Öldü. Bu arada klavyeye çarptım ama döndüremiyordum onu. Maç büyük GG ya. Kill alırsam güzel yani. Ona şükür edeceğim kill alırsam. Bak bu gen de bitti. Tamam bunun ikinci asılışıymış. Bunu tünel deyip öldüreceğiz. Yapacak bir şey yok. Ha, şuradan birini mi gördüm? Yanlış görmüşüz. Tam o jene ışınlanacaktım bu arada. Oha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tamamdır. Tamam gelsen gel. Zaten GG maç ya. Hepsi kaçsın o. Ez yazacaklar büyük ihtimal maç sonundayız çünkü toksik bir insana benziyor. Zaten GG maç. Ona da yetişemeyeceğim. Ace şimdi gelecek, blok da alacak. TV easy şimdi. Yalancı durumuna düşmeyelim. Adamın 8K saati olduğunu gösterelim. Zaten 100 prestij. Şu Fengmin olamaz. Fengmin berbat bir oyuncu da. Buymuş. Fengmin'miş.
Görüyorsunuz. Ne yapayım ki ama. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bence güzel bir build. Son maç söylediğim gibi ben sattım. Build'lik hiçbir şey yoktu yani. Totemleri daha iyi koruyabilirdim. Onun dışında güzel bir build. Gerçekten önerebileceğim bir build. Sardı beni açıkçası. Şu baskı yerine daha güzel bir perk olabilir. Baskıyı beğenmedim. Baskı yerine başka bir şey olur ama şu üçlü gerçekten çok iyi. Bu işi de yapmanız daha iyi olur. İzlediğiniz için teşekkürler. İki maç atacağım. Maçlar çünkü hatırı sayılır bir uzunlukta geçiyor. Bir de kurban gibi değil. Kurbanda can yaptığım kısımları kesiyorum. Katilde az yer kesebiliyorum. Çünkü full aksiyonun içinde. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.